Evet arkadaşlar, Elvin Zelal kumda oynamak için park oyuncaklarını aldı. Şimdi kumla oynamaya gidiyoruz. Değil mi Elvin Zelal? Geldik. Hadi bakalım. Aa, terli. Şimdi kum havuzuna gidiyoruz. Elvin Zelal, sen burada niye döktün anneciğim? Hadi kum havuzuna gidiyoruz. Hadi topla. Evet Elvin Zelal, şimdi parktaki oyun havuzuna gideceğiz. Kumlar var orada Elvin Zelal. Gel buradan anneciğim, gel yola gel gel. Gel yola gel. Bak abiler de maç yapıyorlar. Gel. Gel böyle benimle. Bizim bütün malzemelerimiz çantamızda. Evet Elvin Zelal, gel anneciğim gel. Hadi gel. Gel gel, koş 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 koş. Gel Elvin Zelal, bak kum burada. Gel oyuncaklarınla burada oyna Elvin Zelal. Önce sallanacak mısın? Bak gel, oyuncaklarını buraya bıraktım. Bak suyumuz da burada. Önce sallanacak mısın? Hadi gel. Bak kumla oynamak istiyordun sen. Oyuncaklarını da getirdik. Hadi elimi tut gel. Gel burada oynayalım gel. Gel anneciğim. Hadi koş oyuncaklarını dök bakalım. Koş oyuncaklarını dök. Beraber oynayalım gel. Evet, oyuncaklarını döküp oynayabilirsin anneciğim. Kovana kum koyup taşıyabilirsin. Orada su koymak için de bir kabımız var. Ona da su koyabiliriz. Su da getirdim ben burada. Evet Elvin Zelal taşlarla ve kumlarla oynamayı çok seviyor. Anneciğim bak, önce kepçe, bununla kaşığınla kepçene koyabilirsin. Bak evet, alabilirsin. Hangi oyuncakların var senin burada? Ama buraya böyle güzel küçük bir havuz yapıp gemilerini burada yüzdürebiliriz. Suyumuz da var. Değil mi Elvin Zelal? Nasıl oynayacaksın? Bak senin kazman da var, biliyor musun? Elvin Zelal'in park malzemeleri, oyuncakları var. Bunlarla dışarıda oynuyor Elvin Zelal. Bak anneciğim, sana ben böyle yardım edip kazabilirim. Bak böyle toprak taş çıkarabilirim. Sen de yapabilirsin. Evet Elvin Zelal. Çok güzel dolduruyorsun. Hadi bakalım doldur kovanı. Hadi bakalım doldur kovanı. Kumunu doldur. Evet Elvin Zelal'in kalıpları da var. Bak burada deniz kabuğu, balık kabuğu da var. Buraya da sonra su dolduralım Elvin Zelal. Ama önce bir çukur kazmalısın. Evet, dökme toprakları Elvin Zelal. Bak Yaprak abla da geldi. Hadi beraber oynayın, olur mu? Bak Yaprak abla öğretiyor sana. Elvin Zelal bak. Bak abla dolduruyor şimdi. Sen de bununla kazabilirsin. Sen de onunla kaz. Bak Yaprak abla kovayı dolduracak. Bence buraya güzel böyle küçük bir çukur havuz yapalım. Gemilerimiz de orada yüzebilir. Suyumuz da var. Elvin Zelal kocaman taşı ne yapacaksın? Bak çok güzel oynuyor Yaprak abla. Elvin Zelal sen de yapabilirsin. Hadi anneciğim sen de yapabilirsin.
Yap bakalım, güzel bir oyun oynayalım. Kumlarla, evet bak bir sürü kumumuz oldu burada. Abisi de bisiklet sürüyor. Efendim, buna su mu koyalım? Ne istiyorsun? Tamam, sen de ona koyabilirsin şimdilik. Evet. Doldur onu. Doldur şimdi onu. Ama o kazma. Kürekle doldurabilirsin. Bak bununla da doldurabilirsin Elvin Zelal. Bak bu balık kabını da kullanabilirsin. Böyle doldurabilirsin. Hadi sen de doldur. Doldur bakalım. Doldur. Aferin. Bak Yaprak abla doldurdu bak. Kovan doldu, gördün mü? Bak doldu. Hadi sen de yardım et. Sen de yardım et, doldur. Elvin Zelal şu an bir şeyler yapıyor ama ne yapıyorsun? İçindeki çöpleri de ayıklıyoruz. Ne yapacaksın Elvin Zelal taşları? Oo, Yaprak abla kovayı doldurdu Elvin Zelal. Bir sürü kumun oldu. Bak. Bir kova dolusu kumun oldu. Hadi gel ben de kazıyım mı, sana yardım edeyim mi? Sonra su dolduralım mı ona? Ama çamur olacak bu sefer. Nasıl oynamak istiyorsun Elvin Zelal? Eve gidelim mi? Gidelim mi eve? Hadi kalk eve gidelim. Elvin Zelal taşlarla oynamak istiyor. Evet, şimdi güzelce toprakla oynayacağız. Sonra eve gidip bıcı bıcı yapacağız. Değil mi Elvin Zelal? Evet, sonra tamamen doyduktan sonra, oynadıktan sonra. Ama sonra gideceğiz. Şimdi değil, tamam mı? Hiç mi gitmeyelim? Burada mı kalalım hep? Tamam, oynayabilirsin istediğin kadar. Bak Yaprak abla kovayı doldurdu Elvin Zelal. Bak doldu. Hadi şimdi burada güzel bir yer kazalım. Ne kadar kazabiliriz? Sen o kazmayı Yaprak ablaya ver. Onu ablaya ver. Ablası böyle küçük bir yer kazalım. Sonra oraya su koyalım. Gel burada kazalım, gel. Gel, orası biraz daha sert. Taş var sanki orada. Gel bu ortada kazalım buraya. Buraya kazalım. Hadi sen de yardım et Zelal.
Ben oynayabilir miyim?
Tabii sen de gel, beraber oynayalım.
Lan neden bana atıyorsun?
Taş atmıyor sana, taş veriyor. Topla diyor kumları. Biz kumları topluyoruz ya burada.
Ha.
Sana da topla diyor. Bak biz buraya küçük bir havuz yapacağız.
Bana?
Küçük bir havuz yapıp bu gemileri koyacağız. Evet, ver abi yapsın. Bak göstersin sana. Doldur. Toz yapmayalım. Hadi bakalım ne olacak sonra.
İşte oldu.
Evet, o da balık kalıbı. Hadi sen bu kalıpları yap o zaman.
Oo, bu da bir tekne.
Sen de bu kalıplara burada doldur. Bak deniz kabuğu da var, balık da var.
Tamam ablacığım.
Bu ikisini doldur sen de.
Tamam abla.
Hadi Elvin Zelal. Sen de oyna. Bak.
Bak abla ben saati ben, ben saati size yardım ediyorum.
Evet, yardım ediyorsun bize. Sen de balıkları yap. Evet, ablaları Elvin Zelal'e yardım ediyor. Nereye gidiyorsun Elvin Zelal? Hadi gel bak biz burada ne yapıyoruz, gel bak.
Allah.
Elvin Zelal bak havuz yaptık, su dolduruyoruz, gel. Elvin Zelal sallanmak istiyor ablalar yaparken. Elvin Zelal sallanmak istiyor.
Ben onu sallarım. Ben onu sallayayım.
Evet abisi yavaş salla, korkmasın. Tamam yeterli. Tamam. Böyle yavaş sallayalım. Elvin Zelal ama sen kumla oynuyordun.
Abi yamuk olmuş, bu yamuk olmuş.
Sen de orada sallanabilirsin abisi. Sen de sallanabilirsin. Elvin Zelal.
Yok hayır, bu yamuk sallanıyor. Bu yamuk, bu yamuk.
Evet, salıncak biraz yamuk olmuş. Hadi bakalım Yaprak ablaya yardım edelim. Elvin Zelal terliklerini çıkardı. Ama taş batar ayaklarına Elvin Zelal. Bak ablalar çok güzel küçük bir havuz yapmışlar, gördün mü? Ay çok güzel olmuş. Elvin Zelal'in kayıklarını burada yüzdüreceğiz. Hadi gel. Gel bakalım. Evet, şimdi yaptık. Şurada su kabımıza da suyu dolduralım. Kapağını da kapatalım. Elvin Zelal döksün, tamam mı ablası? Hadi Elvin Zelal dur, abla kapağını da kapatsın. Hadi gel.
Kapa.
Hadi gel sen tut.
Biraz kapanık ki.
Dur birazcık böyle. Gel sen dök. Hadi gel sana versin abla suyu. Gel. Elvin Zelal. Hadi yavaşça dök anneciğim. Kendi üzerine dök. Bak şuraya dök. Hayır Elvin Zelal. Ama bütün suyu emdi. Toprak çok susuz kalmış. Göl olmadı Elvin Zelal. Nasıl olacak?
Çek.
Evet gel hadi böyle.
Aa.
Elvin Zelal ne yaptın? Ne yaptın anneciğim?
Açacak.
Hadi bakalım. Acaba dolacak mı? Bence dolmaz. O.
Oraya bir tane demirli bir şey yapmalıyım. Bence dolar.
Evet. Dolar mı acaba? Vallahi doldu.
Doldu bile. Hayır, azalacak.
<laughs> Evet azalıyor yine Elvin Zelal.
Çık.
Olmadı.
Çık.
Ama bitti, su bitti, yok artık. Bununla da elini yıkarız.
Neyse biz de böyle oynayalım.
Böyle oynarız olmazsa. <gasps> Elvin Zelal elin ne oldu? Su dökemem ama en son eve giderken yıkayalım.
Gel biz de böyle.
Ne oldu? Hadi böyle oynayalım biz de o zaman.
Gel bak.
Kumu da dökelim. Hadi kapatalım yine havuzu. Tamam bir şey olmaz anneciğim. Eve gidince bıcı bıcı yapacağız zaten.
Gel bak şey kokusu geldi. Yani yağmur geldi.
Evet. Toprak kokusu çıktı.
Hii, Elvin Zelal ne oldu?
Yok dökmeye.
E, dökelim mi? Ne yap- nasıl yapalım? Çok güzel bir oyun oldu Elvin Zelal. Toprakla çok güzel oynadı. Bak Elvin Zelal, sen de bu kalıplarla oynayabilirsin anneciğim. Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Sen kalıp. Sen kalıp ver. Bir tane kalıp kalıp.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Elvin Zelal bak abla çamurdan deniz kabuğunu yaptı. Balığı da Yaprak abla koysun.
Aa Kevser bak ne yaptı. Belki mahvolur, belki çıkar ha. Ben ver biraz daha koy.
Evet, bence çıkabilir. Balık da yaptık.
Biraz daha koy ver.
Evet.
Ver biraz daha koyalım. Çok koydum ha. Az koydum.
Biraz daha, evet biraz daha olsa daha güzel kalıbı çıkacak.
Şimdi koy.
Evet, şimdi koyabilirsin.
Ver ben koy. Bastır.
<laughs> O da çok güzel oldu.
Aa. Hadi bir daha dökelim.
E bu mahvedi.